Ben Alim Küçükpehlivan, bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum. Başarsoft yazılım şirketini 24 yıl önce kurdum. Kurucu ortaklardan biriyim. Şu anda Yazılım Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu'nda da başkan yardımcısıyım. Bir de Hizmet İhracatçıları Birliği'nde Bilişim Komitesi'ndeyim. Şimdi şöyle, ben tabii teknoloji sektöründe olduğum için uzun yıllardır da startup ekosisteminin kalbine birçok yere, İsrail'e, Amerika'ya çok seyahatlerim oldu. O yüzden bir ön bilgim vardı. Buna rağmen içine girmediğimiz, herhangi bir startupla çok yakın olmadığımız bir ekosistemin içinde gerçekten her şeyi çok net görebilmeniz mümkün değil. BTM Yatırımcı Kulübü'ne girdikten sonra ben startuplarla ilgili bazı yargılarımı değiştirdim. Şöyle ki bu tür altyapılarda startupların öncelikle bir değerlendirmeden geçirilip güçlendirme programına alınmasından dolayı sokaktaki startup'a değil, bu tür organizasyonların içindeki startuplara daha fazla güven duyulabileceği ve daha da desteklenmesi gerektiğini düşünür hale geldim. Girişimcilik ekosistemimiz potansiyelimizin çok çok altında. Çünkü genellikle gençlerin yaptığı bir şey gibi görünüyor. Fakat girişimcilik aslında bir kültür ve her yaşta yapılabilir. Yani radarları açık herkes etrafında gördüğü bir sorunu tersten algoritmayla çözüp bir çözüm üretip bunu bir yatırımcı platformuna taşıyıp çok büyük riskler almadan, girişimciliğin temel esprisi de budur aslında. Siz fikri ve işi ortaya koyarsınız, yatırım riskini de yatırımcılara aktarırsınız. Böylece bu altyapı aslında çok daha büyük bir potansiyele ulaşabilir. Ülkemizde bu henüz sadece gençlerin yaptığı, yapmaya çalıştığı şey gibi algılanıyor. Bunun kırılması lazım. Her alanda bilgi birikimim yok. Mesela bir fintech, bir blockchain gibi konularda çok bir derinliğim yok. Ama bazı konularda kendi bilgi alanımın detaylı olduğu alanlarda daha fazla rahat hissediyorum kendimi. Dolayısıyla harita tabanlı, konum tabanlı işler olduğu zaman daha rahat hissediyorum. Evet, son zamanlarda çok kitap okuyorum. Bir kitap kulübüne üye oldum. Her ay zorla bir kitap okuyoruz ve üzerinde tartışıyoruz. O kitaplardan birinde diyor ki, Aslında başarısızlık bir başarı için sigortadır. Yani siz başarısız oldukça başka büyük bir başarı için aslında bir adım daha yanaşmış olursunuz. Dolayısıyla startuplardaki başarısızlık aslında bu tür kulüplerde ve inkübasyon ortamlarında aslında risk epey azalmış oluyor zaten. Fakat yine de başarısızlık ihtimali yüksek. Dolayısıyla burada biz bunu bir öğrenme süreci olarak algılayıp buradan edindiklerimizle geleceğe bakarız. Dediğim gibi yaş yok aslında, hep gençler gibi görünüyor ama etrafında dönen her şeye radarları açarak bakan, etrafındaki sorunları görüp bunlarla ilgili fikir yürütebilen ve buna bir çözüm oluşturduğunda da bunu hızlı bir startup kültüründe yatırımcıyla buluşturabilen kişilere ben aslında girişimci adayı diyorum. Dolayısıyla iyi girişimci, etrafını iyi gözleyen ve bu sorunlara çözüm yaratabilmek için de etraftan iyi bir girdi toplayan kişidir. Girişimcilerin şöyle bir korkusu olmamalı. Yani ben bu fikri buldum ama bunu hayata geçiremeyebilirim. Bu artık sorun olarak durmuyor. Hayata geçirilebilir. Bu tür ortamlar var. BTM böyle bir yer için çok ideal bir yer. Şöyle korkuları oluyor. Ya bu fikir benim ama işte yatırımcı gelirse ben onun çırak çıkarım, işimi kaptırırım gibi korkuları oluyor. Öyle düşünmesinler. Yatırımcı aslında onun sigortası ve başarı için de garantisi. Eğer öyle olmazsa baştaki bir, yandaki sıfırlardan bağımsız. Bizim için girişimci yatırımcıdan daha kıymetli. Yatırımcı yandaki sıfırdır. Dünyada para çok, girişimci az. Özellikle girişimcinin kıymeti de buradan geliyor zaten. Yatırımcılara tavsiyem şöyle, benim de kendi kişisel tecrübemle aslında şöyle bir algı var piyasada. Ya işte startup dediğin kumar gibidir. İşte 10 tane seçersin, basarsın paraları, bir tanesi tutar, o diğerlerinde ettiğin zararı da çıkartır. Bu aslında yanlış bir algı. Belki öyle olabilir, belki bazı yerlerde, bazı zamanlarda bu olmuştur. Fakat öyle değil. Özellikle bu tür BTM gibi inkübasyon merkezlerinde ve destek merkezlerinde zaten içeri daha tohumu çatlatamayacak fikirleri olan girişimciler içeri alınmıyor. Yani potansiyel olan girişimciler içeri alınıyor. Artı bunlara işte su, gübre diyebileceğimiz eğitimler, mentörlükler veriliyor ve bir fidan oluşuyor. Yani sizin burada bir girişimciye bakış açınız aslında artık risk çok azalmış. Sadece sizin koyduğunuz ek destekle para olabilir, stratejik destekler olabilir, ilişki ağınız olabilir. Bu tür bir yatırımla Ağaç haline gelebilecek fidanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla yatırımcıların bunu bir risk ve kumar gibi değil de bir gerçekten yatırım gibi algılamalarında büyük fayda var. Kesinlikle öneririm çünkü bendeki değişim zaten bu yatırımcı kulübüne dahil olmakla başladı. Yatırımcı kulübünü de şöyle algılamayın. Herkes cebinde paralarıyla geliyor. İşte şu kadar yatırdık. Abi hangi startupta biz para yatıracağız? Böyle bir şey değil. Olay aslında şu. İlk önce size belli bir oryantasyon yapıyorlar. Eğitimler veriliyor burada. Ve siz bu ekosistemin bir parçası olarak nerede olduğunuzu görmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla btm bunun için iyi bir başlangıç noktası ve bunun için de hiçbir karşılık da beklediği yok BTM'nin. Yani sadece eğitimlere düzgün katılıyor olmanız lazım. Yani parmağınızın ucuyla değil, beyninizle içeride olmanız lazım. Bu kadar. Yani btm doğru bir başlangıç noktası yatırımcı adayları için de, girişimci adayları için de. Şöyle, belki bu ekosistemin daha da yukarı çıkması ve daha da başarı oranlarının artması için neler yapılabilir diye herkesin bir soru sorması lazım. Burada şunu belirtmek lazım. Ben bir yazılımcı sektör temsilcisi olarak ve YASAD Başkan Yardımcısı olarak şunu eklemeden hiçbir röportajı bitirmek istemiyorum. Bir kere yazarsınız, 1000 kere satabilirsiniz, milyon kere satabilirsiniz. Kimse size herhangi bir yaptırım uygulamaz. Ama inşaat gibi bir işi bir kere yaparsınız, ancak bir kere satabilirsiniz ve bir daha da değer üretmez. Dolayısıyla yazılım dünyası gerçek değer üretilen ve sınırlar tanımadan çok hızlı dünyanın her yerinde satabildiğiniz teknolojilerdir. Dolayısıyla tüm iş adamlarımıza, tüm girişimcilerimize doğru rotanın yazılımdan geçtiğini söylemek isterim.